Evet sevgili öğrenciler, merhabalar. Bugün bu videomuzda temel etek şablonumuzu çizeceğiz. Temel etek şablonumuz bu sayfamız. Atölye kitabımızdaki sayfa 227. Bir önceki videomuzda temel eteğimizi çizmiştik. Evet, temel eteğimiz buradaydı dikkat ederseniz. Şimdi temel eteğimizden kopya almayı gösterip şablon çizimini yapacağız. Evet, devam ediyorum. Nasıl kopya alacağız? Temel etek çizimimizi koyduk. Kitaba baktığımızda iki çizimin arasında birazcık boşluk bırakıldı. Kemeri de bir ve yırtmaç yerine de boşluk bırakacağız. Bunlara dikkat ederek kopyamızı şimdi alacağız. Evet, şimdi ne yapıyorum? Biraz boşluk bırakacağımız için önce bunu bir ölçüyorum. 3 santim soldan. Ben ne yapıyorum? Soldan 3 değil de 1,5 ya da 2 santim giriyorum. Sayfamızın solundan 2 santim giriş yapıyorum. Tekrar söylüyorum, şablon için ne yapıyoruz? Temel etek kopyası alıyoruz. Sayfa düzeni veriyorum şu anda. Şöyle bir miktar düz bir çizgi çiziyorum. Kopya alırken bakın şimdi şöyle yukarıdan aşağı kalça hattını 11,5-12 santim olacak şekilde oturtturmam için, sayfaya düzgün bir şekilde oturtturmayı sağlamam için şöyle 12 santimden yukarıdan aşağı 12 santimden de bir yatay çiziyorum bastırmadan arkadaşlar. Evet. Dikey ve yatayımı çizdim. Soldan 2 santim, yukarıdan 12 santim indim. Dikey ve yatay çizgimi şimdi ne yapacağım? Ön ortasına dikeyi oturtturacağım. Yataya da kalça hattımı oturtturacağım. Bazı şöyle de renkli kağıtlardan da kopya alıp yapıştırabilirsiniz. Ben genelde temiz olsun diye hatta altına beyaz kağıt koyuyorum. İyi gözüksün diye. Şu anda ben kopyamı evet kitaba bakarak şu şekilde başlıyorum almaya. Kitaptaki siyah çizgiler bizim kopya aldığımız şu andaki çizgiler arkadaşlar. Evet, oturtturdum. Hiçbir sorun yok şu anda. Ön ortayı dik çizgiye, kalça hattında yatay çizgiye oturtturdum. Önümün kopyasını aldım.
Pense alıyorum. Tekrar söylüyorum, şablon çizimi yapacağız. Evet, ön aldım. Şimdi arada bir miktar boşluk bırakacağım. Yatay hattıma bakın, arkanın kalça hattını bu sayfamdaki yatay çizgiye denk getireceğim ve arada bir boşluk bırakacağım. Ne kadar boşluk bırakalım? 1-1,5 santim yeterli. Şöyle bir boşluk bıraktığımızı farz edersem. Evet, kalça hattımı oturtturuyorum. Boşluğumu bıraktım. Neden boşluk bırakıyorum? Şablon payı vereceğim. Evet, şimdi bunu da çiziyorum. Kaydırmadan. Masaya bantlayabilirsiniz. Camda kopya alabilirsiniz. Altına cama yapıştırıyorsunuz çiziminizi. Üstünüzde boş kağıt. Bu da bir teknik. Veya ışıklı masa okullarda varsa o da olabiliyor. Önceki videolarımda göstermiştim. Benim de ışıklı bir standım var ama şu anda size veya renkli kağıtlarla alıp kesip yapıştırabilirsiniz. Bu kağıtlara pelur kağıdı denir. Öğretmenleriniz mutlaka size yaptırıyordur. Ben daha temiz olması için bu tarz bu tekniği tercih ediyorum. Evet, arka kopyamı da aldım. Şöyle bakıyorum. Eşelimle bana burada bir 6-7 santim lazım. Evet, yeterli miktarda yerim var. Şu anda sayfamı bakın, alttaki sayfayı üst üste koydum. Hiçbir kayma yok. Ne yapıyorum? Kemerimi de şöyle 4 noktamı koydum. Kemerimi de kopyalayacağım. Evet. Kemerimi de aldım. Ortasında şu şekilde işaretliyorum. Kemeri aynı zamanda tela şablonu için yatay bir şekilde şöyle yatay çeviriyorum. Alt kısmı da alıyoruz. Kağıdın kenarını diğer kağıdın kenarına denk getirdiğimde dik açı zaten alınmış oluyor. Bir daha dik açıyla uğraşmanıza gerek yok. Bunlar da minik tiyolar sizlere. Evet, 4 noktamı aldım. Bu da tela şablonu için.
Evet. Yine orta işaretlerini alıyorum. Ve kopyam hazır. Bakın. Fazla olan çizgilerimi, aralardaki fazla olanları, yardımcı hatları siliyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde kopyamız hazır. Şablon için ne yapacağım şu anda? Hemen kitabımızın sayfasına bakıyorum. Bakın. Bel hatlarına 1 santim, yan hatlara 1 santim, etek ucuna 3 santim, arka ortaya 2 santim vermiş. Neden? Dikişimiz var ve fermuarımız var. Yırtmaç payı 2'den sonra 4 santim, yani 6 santim şurası. Etek ucu 3 demiştik. Diğer şeye de kemer, asıl kemer parçamıza 1, kemer teli şablonuna da 0,5 ile çizimimizi tamamlayacağız. Evet, şimdi koyu çizeceğim bunları. Kitabımızda kırmızı, ben koyu çizeceğim. Şimdi 1 santim önce bel hatlarına başlıyorum. Bakın 1, 1, 1 verdim. Evet, yanlara bir noktalarımı koyuyorum. Eşelle 1 santim. Evet, kemer 1. Şu anda sadece bel ve şöyle pensimin ortasını şuraya bir işaretliyorum. Minicik bir işaret. Şimdi bakın, evet, çizimimi gerçekleştireceğim. Kalın kalem alayım ya da bastıralım daha iyi. Evet. Hemen çıt işaretlerini koyuyorum buraya. Burayı hemen kapatıyorum bel hattını. Evet, yan 1 santim. 1 santim yan çizgimi aşağıya indiriyorum.
Şöyle 3 santim hemen şurada. 1, 2, 3 şuraya kadar gelecek. Evet. Ne yaptım? Etek ucunda hemen 3 santimimi işaretliyorum. Ön ortamız dikişsiz olacağı için unutmayalım. Ne yapacağız? Eksen çizgisi yapıyorum. Koyu. Evet. Ön bitti. Şimdi arkadayım. Şöyle azıcık size büyütmek istiyorum. Evet. Şimdi arkadayım. Arka kemer bel hattı, pardon. Bel hattı. Yine şurada pensimin ortasını görmek istiyorum. Şöyle. Evet, noktaları az önce koymuştum hatırlarsanız. Evet, hemen 3 santimi buradan işaretliyorum. 3, 3. Arka ortada 2 santim işaretliyorum. Yırtmaç boyumu bakıyorum 18 santim kalıbımda, pardon kitabımda. Biraz arka aşağıya kaymış. Onu fark ettim şu anda. Evet, yırtmaç boyumu payla birlikte, etek payıyla birlikte 18 olarak şurayı işaretliyorum arkadaşlar. Ne yapıyorum? 2 santimi, bakın arka ortada 2 santim var. Yırtmaç boyu 18'de şuraya şöyle bir yatay yardımcı hat dik açı çiziyorum. Önce arka ortamı çiziyorum. Burayı kapatalım. Evet. Daha sonra yırtmaç boyundan sağa doğru, bakın kaldı, denk geldiği yerde ne yaptım? Burayı yırtmacımı yapıyorum.
Burası 4 santim. Şöyle yazayım. Burası ok çekiyorum 2 santim. Evet. Ne yapacağım? 4, 2 daha 6. Buraya bir 6 işaretliyorum. Şuraya da işaretleyeyim ki yardımcı attım. Evet. Şimdi yırtmacı kapatacağım etek ucuyla. Evet. Kapattım. Buraya kitaptaki gibi şöyle işareti alalım. 18 santim yırtmaç boyu. Evet, burası bu şekilde. Yırtmacımızın eni 4 santim. Yırtmaç enimiz 4 santim. Çıt işaretleri koyacağız. Bakın dikiş yerlerimize, pens uçlarımıza çıt çıt işaretlerimizi koyuyoruz. Bakın şu şekilde. Şöyle etek ucu karşısına. Neden? O dikişin karşısı bakın burada da olması lazım. Şöyle çıt işaretimi koyuyorum. Enine olan yerde de buraya koyuyorum. Bakın dikkat edelim. Devam ediyorum. Başka çıt. Evet, fermuar yerimiz, fermuar boyunu işaretleyeceğiz. Fermuar boyumuz da 18 santim, 15, 16, 17, 18. Bakın fermuar boyumu da çıtla işaretliyorum 18'imi ve buraya yine kitaptaki ifadeler gibi şu şekilde arkadaşlar. Fermuar boyu 18 santimi yazıyorum. Evet, bu şekilde yazılarımı tamamlıyorum. Ön ortası, kumaş katı, düz boy iplik diyorum. Düz boy ipliği, yani kumaşı nasıl yerleştireceğimin yönünü dik açı, eteğe dik açı alarak şöyle bir ok çiziyorum. İki tarafı oklu. Bu düz boy ipliği işaretini zaten öğrettik sizlere. Yine aynı şekilde arkaya da etek ucuna dik açı alarak bir düz boy iplik işareti yapıyorum. Şablonda olması gereken işaretler arkadaşlar bunlar. Noktaların sayısı önemli değil. Düz boy ipliğimi işaretledim. Burası nedir? Arka ortası. Şimdi penslerimin ucundan, yani kalıplarda nasıl işaretleyeceğim? Şöyle pensimin ucunu bir yatay, önce şöyle minik bir yatay çiziyorum her ikisine de. Şablonda penslerin ucundan yukarıya 3 santim çıkıyorsunuz ve kalın bir nokta koyuyoruz. Buraları kalıpta kesiyoruz. Yani nokta olarak delik açıyoruz ve o şekilde. Şöyle yukarıya 3 santim Veya 1 santim de olabiliyor. Ben genelde 3 kullanıyorum. Kitabımız 1 santim kullanmış. O noktanın altında 3 santimden birleşeceğini bilmemiz gerekiyor. Bir de yine pens uçları burada ben düz çizdim. Dikkat edersiniz. Öğretmenleriniz ve kitaplarda bakın biraz yukarıya doğru çıkıntısı var. Evet, doğru, yukarıya doğru çıkıntısı olması gerekiyor. Ben hani kafanızı karıştırmamak için yaptım ama şimdi onu da çok hafif verelim. Katlayıp da verebiliriz veya bir miktar yukarıya doğru çıkıntı yapabiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi ne yapacağım? Kalıbımın üzerine model no, parça no, parça adı. Yani firmalara göre değişiyor. Adet. Mesela bundan önden kaç adet kesilecek? Bir adet kesilecek. O zaman 1 çarpı yazacağım. Parça adı ön, parça no 1 diyelim. Model no mesela 24 diyelim. Bu şekilde arkaya da yazıyorsunuz. Her kalıba şablonda yazılır. Parça no 2 diyelim. Parça adı arka. Adet arkadan 2 tane kesilecek hatırlarsanız. Bu şekilde yapabiliriz. Kaç santim verdiğinizi mutlaka yazın. 1 santim. Bakın. Etek ucuna 3 santim. Evet. Nereye geldim? Kemerime geldim. Şöyle 1 1 1 işaretliyorum. 1 santimde kemerime pay veriyorum. Yine şablon yazılarım üzerine yazacağım. Tela şablonuna da yarım santim vereceğim arkadaşlar. Evet. Önce bunu çizelim. Evet. Bazen şu şekilde ilerliyorum. Evet. Kemer şablonum da hazır. Hemen ne yapıyorum? Düz boy ipliği işaretimi veriyorum. Noktalarımı koyuyorum düz boy ipliği işaretime. Parçamın adını kemer bir adet diyorum. Aynı ifadelerle yazabilirsiniz. Tela şablonunda yarım santim.
Evet, yarım santim olacak şekilde bunu da çizdim. Ne yapıyorum? Yine tela şablonuma düz boy ipli işaretimi veriyorum. Tela şablonu diyorum ve yazıları tamamlıyorum. Başlığımı da mutlaka atıyorum. Şu şekilde. Evet, başlığı da yazıyoruz. Ne yapıyoruz? Temel etek şablon çizimi. Evet, yazılarımızı herhalde ben burada biraz acele ettim. Ne yapacağım? Model no 24, parça no 1, 2, 3, 4 olsun. Parça adı tela şablonu, adet, adetimiz de bir adet arkadaşlar. Bunu yazıyorum. Aynı şekilde burayı da düzeltelim hemen. Ne yapıyorum? Model no 24, parça no 3, parça adı kemer, adet 1 çarpı. Evet. Şablonumuz bu şekilde. Ben koyu ve açık şey olacak şekilde siyah kalem kullandım. İsteyenler dış çizgileri, şablon çizgilerini kırmızı da kullanabilir ama silgiye gelmediği için tercih etmiyorum. Kopya alıp yapıştırmak yerine üstüne koyup kopya almayı tercih ediyorum. Daha temiz ve düzenli geliyor. Tabii ki bu bir tercih meselesi. Yani renkli kağıtla da kopya alıp şablon yapabilirsiniz. Keserek yapıştırabilirsiniz. Yanlış yok. Her öğretmenin, her okulun farklı teknikleri olabilir. Bizim tekniklerimiz de böyle. Evet, herkese iyi dersler diliyorum. Kolay gelsin.